Herkese selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Zeybek Ailesi kanalını bugün Eflin'le ikimiz birlikte açtık. Bugün çok güzel bir gün değil mi Eflin?
Evet.
Neler yapacağız?
Hani güneşin tam ne geçtik ya.
Gözünü... Kız ne güneşi ya? Evin içinde güneş mi olur? Allah'ım. Neyse şöyle duralım. Arkadaşlar bugün çok eğlenceli, çok güzel bir gün geçirmeyi planlıyoruz inşallah. Haftadır size videolar çekemiyorduk yoğunluktan dolayı. Ama şu anda bugün çok güzel, çok güzel videolar.
Ve bilgisayarımız sorunluydu. O yüzden çekemedim.
Heh, bilgisayarda da problem vardı biraz. Bugün çok güzel videolar sizleri bekliyor olacak. Çok güzel içerikleri paylaşıyor olacağız.
Evet.
Bugün gezeceğiz, tozacağız, challenge'lar yapacağız. Hepsini hepsini sizlere çekiyor olacağım. Ama başta herkesten bir like'ını alırım. Aslında bir like demeyeyim. Arkadaşlar on bin like falan alır mıyız? <laughs> Ya neden olmaz? Aslında yüz bin demek istiyor canım. yüz bin like falan demek istiyor. Keşke olsa. Herkes atabildiği kadar like atsın, olur mu? Yorum yazmayı da unutmayın. Tuana ne yapıyor? Tuana! Hazır mısın? Mehmet abiniz aşağıya indi, arabaya indi. Gelsene kız, hazırlanamadı bu Tuana yine. Bir çıkamadı. Eflin. <laughs> Eflin sen nasılsın? Eflin hastaydı bu hafta. Ama iyileşti artık değil mi Eflin? Ne yapıyorsun kızım sen? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Tuana! Hadi! Aa, çocuğu çıkaramıyoruz evden. Neyse yanlış yere bakıyoruz yine. <laughs> Haydi seni bekliyoruz. Gel ya, niye bekliyoruz? Odasına gidelim. Arkadaşlar odasına gidelim. Niye bekliyoruz ki? Tiana ne yapıyorsun? Arkadaşlar Tiana. Hazırlandın mı? Bu arada sen de kanala vlog çekeceksin sanırım, değil mi?
Evet.
Sonra da bir vlog sizlere çekecek diye biliyorum. Bu arada evin ışıklarını değiştirdik. Size şöyle biraz evin ışıklarını göstereyim mi? Bir dakika, karşıya döndüreceğim kamerayı. <laughs> Karşıya döndüreyim de hemen size evin ışıklarını bir göstereyim arkadaşlar.
Direkt şöyle yapsana.
Evet arkadaşlar, bu Tuana'nın odasının ışığı. Eflin'in odasının ışığı da gelecek. Ee, onu da söyleyeceğim şimdi az sonra sizlere. Bu Tuana'nın odasının. Arkadaşlar bu oturma odamızın ışığı şu şekilde. Şöyle bayağı bir dört beş renk yanıyor bu arkadaşlar. Buraya bunu yaptık. Şu şekilde odaya uyumlu olsun diye. Koridorlarımız değişti. Bakın bu aynamız bizim oturma odasındaydı. Artık buraya koridora aldık. Lambalarımız bunlar.
Evet arkadaşlar.
Koridor. Koridorlar arkadaşlar. Şimdi aslında bu bizim yatak odasının, e, yatak odamızın lambası. Yatak odamıza bu arada... Yapma Eflin ya. Arkadaşlar bu aslında Eflin'in odasına takılacaktı. Eflin'in odası diye alınmıştı. Ama o ışığı o kadar az geldi ki mecburen bunu biz yatak odasına taktık. Eflin'e yenisi gelecek. Bu da mutfağımızın ışığı. E, Eflin'e de bunun aynısı gelecek arkadaşlar. Çünkü onun odasına yeterli gelmedi o aldığımız ışık. Bu da böyle burada güzel bir ışık oldu. Yani ışıklandık. Değil mi anneciğim? Sadece kızımın odasına küçük almışız. Onun odasına şimdi siparişini verecek Mehmet abiniz. Eflin'in odasına şimdilik mevcut ışık duruyor. Ona da yeni ışığı takacağız. Gelir gelmez hemen. Evet arkadaşlar, ışıklarımızı da gösterdiğimize göre Çıkmaya hazırız kızım, değil mi?
Evet.
Tuana'cığım sen de hazır mısın? Hazır mısın kuzum? Hazır. Tuana da hazır. Tuana'nın odası darmadağınık. Bir gün oda toplama vlogu da gelecek.
Babama ben babama biz çıkıyoruz yazayım mı?
Yazma anneciğim, hemen kabanlarımızı giyip atlayalım çıkalım. Hadi bakalım.
E, yok.
Gezmeye hazırsak gidelim.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim.
Hı?
Kırtasiyede mükemmel videolarımız olacak.
Evet, kırtasiye videosu da gelecek. O yüzden takibi, takip sakın bırakmayın. Like butonlarını da kırın, yorumda yazın. İstediğiniz videoları yorumlara yazın, olur mu? Bekliyoruz.
Anne
Arkadaşlar arabamıza bindik. Mehmet abinizle buluştuk. Aşkım bugün çok güzel bir gün olacak dedim ben arkadaşlara. Ne diyorsun, katılıyor musun?
Bence de güzel bir gün olacak.
Bence de dop dolu sizler için çok güzel içerikler çekeceğiz. Şimdi Tuana'yı bekliyoruz. Çünkü kırtasiyede bir challenge yapacaktık. O challenge'ın kağıtlarını evde unutmuş ve... Ve...
Al anne. Önüme de hemen geçmişim.
Aa canım. <laughs> Öne de geçmişsin çünkü Tuana öne oturmuştu.
Öyle.
Tuana'yı yukarı çıkarınca hemen ben zıp kocacığımın yanına zıplayıverdim. Çekirge hoplayıver çekirge. <laughs> Hadi bakalım yollara düşelim. Vlogu sonuna kadar takip edin ki siz de bizimle birlikte Zeybek ailesiyle eğlenin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kırtasiyeden çıktık.
Pişmaniye,
Kırtasiyede bir video çektik sizler için.
pişmaniye, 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 pişmaniye.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Orada pişmaniye vardı.
Pişmaniyeci Eflin. Gratis'e gidiyoruz. Tuana babasını nereye götürüyor şu anda? Arkadaşlar şöyle göstereyim. Gratis. Mor balonu gördünüz. Bakalım Gratis'ten neler alacağız? Tuana kendi kanalına çekecek. Hadi gidelim. Hadi girdik. Gratis'teyiz.
Baba pişmaniye şeyini buldum.
Arkadaşlar ne yapıyoruz kocacığım?
Parfüm sıkıyorsun.
Parfüm, <laughs> parfüm sıkıyorlar. Biz Tuana'ya, Tuana bir şeyler aldı. Kanalına da video çekiyor sanırım. Tuana bir taraftan vlog çekiyorsun herhalde.
Evet, vlog çekiyorum.
Bir şeyler aldı. Şöyle sürpriz gösterelim.
Anne bak babamın kokusu.
Aldıklarını. <laughs> Çok güzel
Tam Tuana'ya göre
Babamın burcunun.
kokuyor.
Baba sence peki bu mu daha çok bana göre yoksa bu gözlü olan mı?
Evet, çok güzel kokuyor. Gratis'te devam ediyoruz gezmeye. Bakalım neler bulacağız. Daha neler alacağız. Aslında Dove sabun alacağım. Dove ihtiyacımız var. <laughs> Mehmet yine bugün yandım ben yandım demeye başladı.
Anne senin burcun boğa mıydı?
Maşallahımız var. Evet anneciğim.
Anne senin...
Ablacığım buyur.
Arkadaşlar alışverişim bitti. Ee, dediğim gibi birkaç eksiğim vardı. Onları aldım. Şimdi çıkıyoruz.
İçinde iki tane
Arkadaşlar Gratis'ten çıktık. Fındığıma bir şeyler aldık. Arabada <laughs> arabada size gösteririz ne aldığımızı.
Yanlış yere bak.
Bak, Tuana poşeti bir göstersene. Evet arkadaşlar bunları aldık. Arabada size tek tek gösteririz, tamam mı, neler aldığımızı.
Evet ablam da deneyeceğiz benim bir tane eşyama.
Evet, ayrıntılı şekilde.
Ben vücut aldım biliyor musun?
<laughs> Hadi arabaya.
Arkadaşlar şimdi sanırım gösterme bak.
<laughs> Eflin aldığını göstermekte o kadar sabırsız ki. Bu arada arkadaşlar gökyüzüne bir bakar mısınız?
Bakar mısın?
Bakayım Efe.
Allah'ım yarabbim, pamuk tarlası gibi kocacığım mükemmel görünüyor ya.
Ben açayım.
Şuna bak.
Aynen.
Bak ben ne aldım.
Yastık gibi.
Şu gör. Evet ya, yastık pamuğu gibi resmen.
Evet başlıyoruz.
Teyzem böyle.
Açalım.
Evet, Eflin ne almış size çok göstermek istedi. O yüzden.
Minicik bir rujcuk.
Evet, çok tatlış bir ruj almış.
Şimdi açacağım.
Kendine göre bir ruj aldı böyle küçücük. Sür bakalım Eflin hemen, tamam mı?
Böyle açacağım.
Az sonra paketimde ne var
Açarsam.
Dur ben de açacağım. Ben de açacağım.
çeksinler size.
Açacağım. Açtım bile ben.
Tamam ben neresini açayım? Gel süreyim ben sana.
Bir gösterin, rengi çok tatlıymış Eflin. Ortak kullanırız he, ona göre. Baba Bank burada. <laughs> Kocacığım, esnerken yakaladım seni.
Bankadan kredi çektim bugün de.
<laughs> Kredi çekti, paraları yiyoruz biz de. Şimdi arkadaşlar nereye gidiyoruz?
Nerede? Of acayip.
Yine size güzel bir içerik çekmeye gidiyoruz.
Acayip yumuşak değil mi?
Ee, küçük bir tüyo vereyim. Arabadan elini son çeken kazanır.
Oo, küçücük bitiyor oldu.
Evet. <laughs> Baya baya tüyo oldu.
Minnacık.
O yüzden bu hafta kanalı sıkı sıkı takip edin. Çok güzel videolar sizleri bekliyor ona göre. Allah Allah Allah, çok güzel oldu Eflin'e de ya.
Ve anne çok yumuşak ucu.
Evet, Eflin böyle evciliklerde falan çok kullanıyor bu küçük küçük rujları. Artık Eflin de bir evcilik ruju olmuş oldu. Diğer aldıklarımızı Tuana Zeybek kanalında göstersin Tuana isterseniz.
Sürüyor musun hemen?
Sürdü bile aşkım.
Sürdü bile.
Hani bakayım Eflin. Eflin bakabilir miyim dudişlerime? Eflin dudişlerime bakabilir miyim?
Anneminkine bak.
<laughs> Arkadaşlar uygulamalı. Hmm, ben de sürdü Eflin bu arada.
Kız sen ne yaptın? Kız sen ne yaptın böyle ya?
Tuana Zeybek kanalından da diğer paketin hepsini görebilirsiniz. Tuana neler aldı size gösteriyor olacaktır.
Anne bir dakika. Bir son benim bir tane şeyimi de göstereyim ondan sonra.
Göster bakalım. Bak Tuana hemen gösterdi bir tanecik küçük. Tuana onu kendi kanalında aç.
Şöyle bir kolonya.
Anne açtım ben.
Evet, öyle bir kolonya aldı. Hadi bakalım.
Japon kiraz çiçeği.
Gidiyoruz bu arada. Güneş çok güzel.
Çiçek bahçesini al.
Manisa'da hava bugün çok güzel arkadaşlar bu arada.
Çek bak.
Söylemeden edemeyeceğim.
Sonradan su
Gerçi ben ne kadar kalın şişme yelekler giysem de çıkaracağım az sonra. Çıkaramayacağım. Arabadan çıkacağız. Devam ki. Arkadaşlar Tuana aldığı vücut siminden Eflin'i çok da aşırı sürme Tuana, çok oldu.
Anne.
Heh.
Biraz böyle dur.
Ay çok tatlış oldu. Bir tarafında olsun ama bence. İki taraflı çok abartı olur. Tek tarafı olsun. Tuana kendine de sürüyor bu arada tek tarafına.
Nasıl durduğunu ablamdan bakacağım.
<laughs> Bakayım.
Çünkü kendimi göremiyorum.
Çok güzel oldu ikinize de. Tek taraflı. Çok şık durdu.
Sen de yapalım.
Hayır, bana yapmayın şimdi.
Bakayım.
Güzel oldu. Arkadaşlar A V M'ye geldik. Bizim aile burada. Hemen yılbaşı ağacını görür görmez başına toplandılar.
Getirme dur.
Biz de ne yapacağız?
Baba hayır.
Biz de hazırlar mıyız artık yılbaşı ağacımızı?
Bak.
Ne diyorsunuz? Bak. Ay Allah'ım ya.
Zorla, zor.
Anne kremamız ne?
Hadi gidelim gezelim. Gezeceğiz. Sonrası.
Anne, anne.
Arkadaşlar A V M'de turlamaya başladık. Geziyoruz şu an.
Bakalım. Yılbaşı kazakları görmüş arkadaşlar Tuana, ben göremedim ama. Nerede Tuana? Ben göremedim. Nerede bilmiyorum şu an. Karşım neresi?
Direkt
He, L C Waikiki'de. Ay çok tatlışlar.
Aa bana.
Evet, çok tatlışlarmış Eflin. Bakabiliriz buna. Eflin sana almak istiyorum. Aslında kırmızı ya da yeşil.
Evet, kazak.
Şu yeşiller de çok güzelmiş.
Ama şey yok. Kurabiye adamlı.
Mutlu yıllar.
Kurabiye adamlı.
Çok, bence çok güzelmiş. Almalıyız ya.
Aile boyu.
Kesinlikle almalıyız onlardan diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada kızlar geldiler fotoğraf çekilmek için. Ee, kızlar onayınızı alayım. Videoda çıkacaksınız. Bir mahsuru var mı?
Yok.
Tamam. İsimlerinizi alayım mı o zaman?
Ee, Elif Zelal Meral.
Tamam. Hadi görüşürüz o zaman.
Benim boyumdalar bu arada.
Bay bay. <laughs> Evet. Yine bir e, takipçi arkadaşımız geldi fotoğraf çekilmek için. Merhaba. Çekim alıyorum ama sıkıntı var mı? <laughs> Tamam. Tamam. Çekilebilirsiniz. Eflin sen de geçsen. Evet. <laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar. Bu arada ismin ne? Eylemcim. Eyleme de sevgiler arkadaşlar buradan. Evet, fotoğrafları çektik. <laughs> Teşekkür ederiz tatlım. Görüşürüz. İyi günler.
Görüşürüz.
Hadi bakalım. A V M'ye gelinir de Madame Coco'ya girilmezmiş. Şimdi Madame Coco'ya geldik. Madame Coco'da bizimkiler ne yapıyorlar? Şu anda Tuana battaniye bakmakla meşgul Madame Coco'da.
Bu yüz elliye mi geliyor?
Arkadaşlar babam üzerime deviriyordu.
<laughs> O Madame Coco battaniyelerine bakıyor şöyle. Biz kızımla onlara bakıyoruz. Biz onlara bakıyoruz. Arkadaşlar şimdi kızların karnını doyurmaya geldik. Tuana K F C yiyecekmiş. Eflin de Burger King yiyecekmiş değil mi Eflin'cim? Efendim?
Evet.
Tamam, o zaman Tuana'ya K F C, Eflin'e de Burger King hazır alacağız.
Keşke yirmi T L'yi al.
Bu arada sinemada açıkmış burada Tuana'cığım.
Anne gel bir bakalım.
Efendim geldim.
Ne var çocuk?
Arkadaşlar Tuana'ya K F C menü söyledik. Eflin'e de Burger King'e geldik şimdi. Burger King'ten bir menü söyleyeceğiz. İkisi de bugün ayrı ayrı takılıyorlar. Hatta biz de Mehmet abinizle başka şeyler yiyeceğiz eminim. Neyse bunlar şimdi söylüyorlar. Söylesinler bakalım. Hı. Bekliyoruz. Aşkım bugün çok kalabalık.
Abla.
Heh.
Sıra kaç sıra?
Bizim geldim. Biz bakarız şimdi. Gel Eflin, arabayı bırakalım. Gidelim beraber.
Arabayı bana bırak.
Tamam aşkım, biz bakıp bakmaya gidelim. Gel Eflin'cim. Evet hadi gidiyoruz. Gel. Eflin bizi söyledi.
Bir kırk paket bekleyen.
Hadi al bakalım Eflin.
Nerede?
bin yüz otuz sekiz. Arkadaşlar Eflin'le birlikte menümüzü aldık. Şimdi gidiyoruz. Haydi bakalım. Kızım büyüdü de tek kendisi taşıyor artık tepsisini değil mi Eflin? Evet. Tuana başlamış bile yemeğe.
Arkadaşlar filtre kahve molası verdik. Şimdi hepimiz bir filtre kahvelerimizi içeceğiz. Sonra devam edeceğiz. Bu arada ben telefonumu şarjına takmak zorundayım mecburen. Bir şarj molası vereyim telefona da. Afiyet olsun. Hayatım afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Var. Eflin. <laughs> Eflin. Evet arkadaşlar, şimdi yine kızlar geldiler bu arada. Bir fotoğraf çekimi daha isteniyor. Hadi bakalım. Kızlar fotoğraflarda. Devam ki.
Bu arada benim kardeşimin ismi de Eflin.
Öyle mi? Senin adın ne?
Belinay.
Belinay, müsaaden var değil mi? Videoda yayınlayabiliriz seni. Tamam tatlım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar şu anda artık A V M'den çıkıyoruz. Ben ay <laughs> yürüyen merdivende başlatmıştım. Artık vlogumuzu burada bitirelim. Aşkım vlogumuzu burada bitirelim ben de.
Telefonum nerede?
Bence vlogumuzu burada bitirelim. Sizleri çok seviyoruz. Bizim daha işlerimiz bitmedi.
Herkes hoşça kalsın.
Daha gezeceğiz aslında ama vlogun çok çok uzamasını istemiyorum.
Aynen.
Bay bay.
Mehmet abinizle biz yemek yiyeceğiz daha.
Bay bay.
Çok işlerimiz var. Hadi hoşçakalın.
Bay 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 bay.
Bay bay. Çıkış. Haydi bakalım güle güle bize.
Telefonum nerede?
Telefon bende anneciğim. Tuana'nın telefonu da kendisine.
Benim telefonum nerede?
Hoşçakalın. Yeni bir vlogda görüşmek üzere.
Benim telefonum nerede?
Bay bay.
Benim telefonum nerede?
Seninkisi evde kaldı aşkım. Sen evde unutmuşsun.